Herkese merhaba, ben Ugurcan. İkinci video ile karşınızdayım. Bugün sizlere aylar önce yaptığım bir fotoğraf çekiminin kamera arkasını paylaşacağım ve edindiğim tecrübeleri size aktaracağım. Başlayalım. Çektiğim, fotoğrafını çektiğim kişi arkadaşımdı. E, profesyonel, bu işi tam zamanlı yapan bir model değildi. Fakat şöyle, kendisinin geçmişten bir oyunculuk eğitimi, bir kısa tiyatro geçmişi ve aynı şekilde kamera önü eğitimi vardı. Bu sebepten dolayı benim işim de tabii ki de çok kolaylaştı. Neden? Çünkü kendisini yönlendirirken verdiğim direktifleri, yönlendirmeleri çok gayet normal, güzel bir şekilde anlayabiliyor ve uygu-, uygulayabiliyordu. Ee, belirlediğimiz konsept bir iş adamı, takım elbiseli, e, businessman diyeceğimiz bir konseptti. Yapacağımız konsepti, yapacağımız temayı belirledikten sonra, e, kendisiyle tarih, zamanı, mekanı belirledik ve ben çekim için çalışmaya başladım. Aklımda iki fotoğraf karesi vardı. Aslında çok daha fazla çektim ve çekeceğimi de biliyordum tabii ki de. Biz çekim için iki mekan belirledik. Birincisi Suriye Pasajı. Sabah saatlerinde çekimden yaklaşık üç saat önce gittim, mekanı bir güzel kontrol ettim. Uygunluk durumunu kontrol ettim. Işığı kontrol ettim. Tabii daha profesyonel işlerde bunlar çok daha önceden yapılır. Bunun bilincindeyim. Fakat bizim yapacağımız proje iki saatlik, üç saatlik bir çekimdi. Bu sebeple, e, çok mekan kiralama gibi işlere girişmedik. Sadece ekipman tuttum ben. Kuzenimden aldım ekipmanları da. Onun dışında, e, bütçe ayırdığımız bir iş değildi yani. Suriye Pasajı'nda çekimlerimizi bitirdikten sonra ikinci, e, seçtiğimiz yer Salt Galata'ya gidecektik. Şöyle bir şey vardı. Ben sabah gidip Salt Galata'nın müsaitliğine bakacaktım. Yani kalabalık mı değil mi, nasıl? Fakat bakamadım çünkü ikinci kat kapalı, kapalıydı. O zamanlar orada, e, bir tadilat vardı. Bu sebeple ikinci mekan tamamen iptal oldu. Ama tabii sorun değil. Sonuçta Bankalar Caddesi gibi birçok, e, yönetmenin, film yapımcısının işte tercih ettiği, moda fotoğraflarının çekildiği, müzik kliplerinin çekildiği, birçok film sahnesinin çekildiği bir yer sonuçta orası. Biz de oranın, e, güzelliğinden faydalan-, faydalanacaktık. Öyle de yaptık. Aklımda olan fotoğraflardan bir tanesini de orada çektim. Onun dışında çektiğimiz tüm fotoğraflar doğaçlamaydı. Nasıl yani doğaçlamaydı?
Aklımda belirlediğim bir fotoğraf karesi değildi çektiklerim, daha sonra çektiklerim. Bunu bilinçli olarak yaptım. Sebebi ise şu, setlerde, e, ve bunun gibi çalışacağımız birçok ajanslarda da olabilir. En aranan özelliklerden bir tanesi benim görüşümce çözüm üreten insan olmak. Sonuçta çözüm üreten insanı her zaman setlerde, e, ajanslarda, artık bizim çalışma alanlarımızın hepsinde gayet severler, tutarlar ve isterler de. Çünkü ihtiyaç da vardır. Her zaman problem çıkar. Her zaman setlerde problem çıkar. Bu problemleri bir şekilde çözen insanları, işleri kolaylaştıran insanları her zaman setlerde isterler. E, ben de tabii ki de ne kadar çözebiliyorum bir şeyleri, doğaçlamam nasıl, bunu görmek için, bunu test etmek için bir karar aldım ve hiç de kötü olmadığını düşünüyorum. Fena olmadı, öğrendik bir şeyleri, ne, neyi yapmamam gerektiğini en azından görmüş oldum. Taksim İstiklal Caddesi ile, e, Bankalar Caddesi arasındaki ara sokaklarda geze geze çekimlerimize devam ettik. Tabii doğaçlamaydı ama bilinçli bir gezintiydi. Çünkü ben daha önce oraları gezdiğim için nerede, hangi çekimler nasıl olur, ışık nereden geliyor vesaire böyle fotoğraflarını çekmiştim telefonumla. Telefondan bakarak şuraya gidebiliriz, buraya gidebiliriz diyerekten doğaçlama bir şekilde hareket ettik. En son Bankalar Caddesi'ne geldik. Bankalar Caddesi'nde de on beş yirmi dakika kadar çekimimizi yaptık ve bitti. Çekim bitti. Zaten Bankalar Caddesi'nde, e, haftanın bir günü, herhangi bir günü mutlaka bir sete denk gelebilirsiniz. Bir moda çekimi olabilir, bir moda reklamı yani olabilir. E, ne bileyim bir müzik klibi sahnesi çekiyor olabilirler. Yüzlerce insanı, e, sette görebilirsiniz. Gelelim bu çekimden neler öğrendim, ne tecrübe ettim. Bunlardan bahsedeyim biraz. Birinci olarak çok, e, basit bir şey. İlk kez Nikon D üç bin üç yüz dışında bir kamera, fotoğraf makinesi kullandım. E, Sony A altı bin beş yüz kullandım. üç tane de lens vardı yanında. İkinci ise şuydu: model ve fotoğrafçı arasındaki iletişim ve benim modeli yönlendirebilmem. Sonuçta modele hepimiz ne yapmak istediğimizi anlatmak zorundayız. Yani model bunu anlamak zorunda. O şekilde ancak bize yardımcı olabilir. Bunlar zaten birçoğumuzun belki de bildiği şeyler. Tabii uygulamaya geldiği zaman biraz sıkıntı yaşadım. Teorik olarak biliyordum. Ee, yönlendirmem gereken şeyleri biliyordum. Hangi pozları, e, verebilirsin diye arkadaşıma aktarıyordum. Fakat bunlar uygulamaya geldiği zaman tabii ki de biraz tökezlemeye açık şeyler. Ben de zaten çok tökezledim. Aklımdan gidiyordu ya burada acaba hangi pozu verse diye, aklıma hiç poz gelmiyordu. Bence bu tarz şeyler de zaten deneyimle olacak. Daha çok set, daha çok modelle, daha çok, e, yeni işlerle bu tarz şeylerde tecrübe kazanılacaktır diye düşünüyorum. Bunun dışında her fotoğrafçı, benim görüşümce her fotoğrafçı bir süre sonra kendi tarzını bulmak ister. Yani E, diğer fotoğrafçılardan ayrışmak için olabilir veya kendisini daha mutlu hissetmek için olabilir veya e, markalara kendini daha iyi gösterebilmek için olabilir. Birçok sebebi olabilir. Diğer işlerden ayırmak ister kendini. Bir tarz yaratmak ister. Tabii bu da tecrübeyle olacak bir şey. Ben mesela on on sekiz lensi çekimde, bu yaptığım çekimde kullandıktan sonra hip hop çekimleri olabilir. Böyle hip hop giysilerinin çekimleri olabilir. Yani e, bir markaya, butiğe yapılan hip hop çekimlerinde olabilir. Kaykay çekimlerinde olabilir. on on sekiz lensi bu tarz çekimlerde kullanabileceğimi o zaman anladım ve on on sekiz lensin sanki benim tarzımı yaratmaya başlıyor gibi hissettim. Tabii bunu da bilmiyorum daha. Bunu da deneyeceğim. Şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Sony on on sekiz lensi referans alarak bir konsept, bir fikir yaratarak o konsepti çekip, o kompozisyonları çekip daha sonra gerçekten acaba benim tarzım mıymış, sevdim mi, sevmedim mi anlayabilirim. Ee, en azından her fotoğrafçının veya her film çeken insanın kendi tarzı olursa kendisini daha iyi tanıtabileceğini düşünüyorum. Daha ayrışacağını düşünüyorum. Ee, bunun dışında on on sekiz lensle tanışmam da benim için çok iyi oldu. Bu çekimde de onu görmüş oldum. Bunun dışında düşünüyorum da iki saatlik bir çekimde, yani iki saatlik bir çekimin katacakları bu kadardı benim bana. Ee, tabii ki de daha fazla çekim, daha fazla set, daha fazla, e, insanla, yeni insanla tanışmak, network kurmak işleri daha da iyi noktalara getirebilir. Bunun için bir çabam olacak. İletişim. İletişim her zaman önemlidir. Dediğim gibi modele ne yapmamız gerektiğini, ben böyle bir şey tasarlıyorum sevgili model diyebileceğimiz bir konumuz olması ve bunu çok iyi aktarabilmemiz gerekiyor. Aktaramadıktan sonra model anlamazsa veya biz çok kötü anlatırsak, yani aslında model anlamazsa demeyeyim de biz çok kötü anlatırsak sonuçta portfolyo yapmak bence çok ciddi bir mesele. Ee, yani bizi daha iyi yerlere getirebilir. Bunun için en ufak detaylar bile daha aslında çok önemlidir. Yapacağınız bir çekimde belki hiçbir şey yolunda gitmez ama bir doğaçlama yaparsınız veya ufacık bir detay gözünüze çarpar, bir metafor koyarsınız ve o kötü giden çekimi kurtarabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadardı. iki saatlik bir çekimin, e, kattığı şeyler bu kadardı. Bakalım daha büyük setlerde daha çok kişiyle çalışınca neler olacak.